Kulaktan duyma yoluyla bağlama akordu geçmişten günümüze Aşık Veysel'den Mahzuni Şerif'e ve hatta Neşet Ertaş'a kadar herkes tarafından kullanılan bir metottu. Bu metot artık yerini teknolojiye bıraktı. T V'den televizyonunda her hafta izleyiciyle buluşan Yörüğün Dilinden Sazın Telinden programının bağlama sanatçısı Murat Gönülçalar, teknolojinin gelişmesiyle bağlamasını telefon üzerinden akort ediyor.
Şimdi e, efendim akort yapmak için teknoloji ilerledi tabii. Tüner var, bu bir özel program var, ona indiriyoruz. İşte bağlamamızı hangi düzende çekseksek, do, re, si neyse, e, telleri ona göre e, çekiyoruz yani. Ve tam
Uzun yıllardır bağlama çaldığını söyleyen Gönülaçar, teknolojinin hayatı kolaylaştırdığını ifade etti.
bir on yıl falan olmuş üzerinden akort yapabiliyoruz yani. Başka e, akort cihazları da var, onlarla da yapılıyordu ama bu biraz daha e, farklı tabii.
Gönülaçar kulak yoluyla ve teknolojiyle bağlama akort etmenin farkını da anlattı.
Tabii bütün sazları birbirine akort yapmak için bu e, güzel bir yardımcı yani. E, kulakla yaptığı zaman e, se, o sesi, mesela do sesini diyelim ya re sesini diyelim, tam tutturam, tutturamıyor olabilirsiniz. Ama akort e, sağlam oluyor yani, tam yerinde sağlam oluyor. Ses kayması olmuyor en azından. Do'sa do, re sesi tam çekiyorsunuz.